Merhaba arkadaşlar, ben Su. Bugünkü kasa açılışım 2950 TL. Pardon, 20.950. Bu arada bu Raptor daha açar açmaz gömmeye başladı. Bakalım işin sonu nereye gidecek? Ortalama 21.000 lirayla açtık kasayı. Amacımız zaten ufak ufak toplamak. Belki bugün 25-26 bin lira yaptıktan sonra ayrılırım. Çünkü çok da vaktim yok. Kızımı okuldan almaya gitmek zorundayım. O yüzden hemen girdim, birkaç el atıp çıkmak istiyorum işin açıkçası. Onun için de toparlayalım derken toparlayamadık. Neyse, önemli değil. Önümüzdeki uçuşlara bakacağız. Bu arada bu arkadaşın hiç böyle uzun bir uçuş olmuş mu? Evet, 147'miz var bir tane. Şurayı hemen alalım. Kısa kısa baktım da çok iyi bakamadım. Şurayı da bir alalım bir. Aldık, güzel. Gayet güzel oldu. Bu arkadaş hala uçuyor. Vallahi iyi uçuyor. 16. Gayet iyi uçtu. Hiç yalana gerek yok. Bu hala erken patlayabilir. Çok bir güvencim yok. Onun için hemen şurayı aldım. Şu aşağısına bakalım. Şurayı da aldım arkadaşlar. Dediğim gibi hani bugün çok bir zamanım yok. Kaybedebilecek param da yok işin açıkçası. Çünkü biraz kasamı yükselttikten sonra, yani ufak ufak da olsa toparlayıp kasayı yükselttikten sonra şu uzun uçuşlardan birini daha deneyeceğim. Yani tabii bunları Ateş'ten habersiz yapıyorum. Ateş bir duysa kesecek. Gerçi bazılarını duyuyor. Kazandıklarımı <laughs> gösteriyorum ona da. Kazanamadıklarım da oluyor tabii ki. O yüzden çok şey yapmıyorum ama dediğim gibi yani ben risk almayı seviyorum. Daha çok hoşlanıyorum risk almaktan. O yüzden de yani iyi vurgunlar yapmak istiyorum oyunda. Şu anda kırmızı yanma ihtimali o kadar yüksek ki 4 tane yeşilden sonra illaki kırmızılar gelecek.
Şurayı da aldım ben. Bugün biraz korkak oynuyor işte falan diye düşünebilirsiniz arkadaşlar ama ciddi söylüyorum. Bu arada Raptor beni her seferinde ters köşeye yatırıyor. Ama dediğim gibi çok fazla para da kaybetmek istemiyorum. Oo, ne yaptın Raptor? Ne yaptın? Vallahi ben kısa uçacak diye beklerken 22 güzel. Hakikaten güzel. Bekliyorum yani kırmızılarını. Bu kadar yeşilin ardına illa bize çat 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 kırmızıları yapıştıracaksın biliyorum. Şurayı bir alayım. Kısa günün kârı. Şurayı da aldım. Güzel. Yani aldım. Ortalama birkaç saniye sonra patladı. Hadi. Dediğim gibi çok kısa bir vaktim var. Biraz kasayı katlayıp gitmek istiyorum. Aldım. Şurayı da aldım. 24.000 lira yaptık. Güzel. Şurayı aldım. Şurayı da aldım. Vallahi kırmızı yakmıyor, bu beni korkutuyor. Ne yapacaksın? 8-10 el arka arkaya kırmızı mı yakacaksın? Ne yapacaksın? Vallahi tırstım yani Raptor senden. Minik minik toparlıyorum şu anda arkadaşlar. Şurayı aldım. Şurayı da aldım. Güzel. 24.700. Gayet güzel. Ama bugün bu arkadaş hakikaten para dağıtmaya çok elverişli. Yani biraz daha yukarılarda atıyorum 4'e 5'lerde falan 4-5 gibi patlatsam daha iyi olur ama o kadar çok yeşil yandı ki oyunun başından beri. Şimdi kırmızı verecek diye korkumdan hiç olmazsa bahtım birini kurtarayım diye bekliyorum. O yüzden yukarısı 2'yi gördüğü anda aşağıyı da alacağım. Affetmeyeceğim. Güzel. Neredeyse 25.000 lira. 6 dakikada 4.000 lira attık cebe. Korkak oynuyoruz bugün, evet. Bir tık ama kasa yükseltmek için yapıyorum bunu. O yüzden Çok şey yapamıyorum yani. Hani bir bahis bile kaybetmek istemiyorum. Yalana gerek yok. Öyle bir tanesi bile boş boşuna gitsin istemiyorum. Aldım burayı. Aldım burayı da. 25.800. Güzel. Aldım arkadaşlar üstüne. Hiç olmazsa bahsin birini kurtarayım diye şey yapıyorum. Ve başladık. Evet, 2'nin altında yatırmaya başladı bu arkadaş bizi. Ama affetmeyeceğim. Yani kesinlikle ilk bahsimi böyle hemen bozduracağım. Hiç olmadı bahsin birini kurtarabilmek için. Burayı da aldım arkadaşlar. Güzel. 25-26 idi zaten amacım. Öyle bir yer daha atabilirdim. Atacağım ya. 1-2 dakika daha vaktim var. Yine kısa kısa 30-40 100 artık ne olduysa orayı da toparlamak istiyorum. Belki 27 yaparız. Yani uzun uçuş için biraz para lazım şu anda. Olmadı bu defa. Raptor hadi. Vallahi oyunun başından beri aşağıya ilk defa bir tık gitsin diye düşünürken aldık burayı. Güzel. Devam etsin bakalım 6. Başladık dediğim gibi arkadaşlar. Şu anda yaptığı tek şey çıktığı anda patlamak bu arkadaşın. Yani o kadar uzun uçuşun altına illa bir ikinin altında birkaç el verecek derken veriyor da şu anda. Ama hiç önemli değil. Yani şu gün baktığımızda kim kime 10 dakikanın içinde 5000 lira verir ki? Alamamışım ya. Tam bastım derken yani bu kadar. Yapma Raptor ya. Vallahi keşke o son eli atmasaydım. 1-2 dakika daha muhabbeti yapmasaydım. Neyse bekleyeceğim. Şurayı aldım.
Burayı da aldım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Benim için yeterliydi. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.